Çocuklar, bugünkü dersimizde when ile kullanılan sıfat cümlelerinden bahsedeceğim. Bunun için hemen dersime başlıyorum. When, ne zaman anlamına gelen when soru kelimesi sıfat cümlesinde ki o zaman ya da ki o zaman da anlamına gelir. Zaten ilgi zamirleri nasıl kullanılırdı? Yani bir isim olacaktı ve peşine ilgi zamiri gelecekti. When zaman gösteren bir isimle beraber kullanılır. Önce zaman gösteren bir isim gelmesi gerekir. Peşine when. When ne olarak öğrendik biz? Ne zaman diye öğrenmiştik. Ama cümle içinde, yani soru kelimesi değilken ne anlama geliyor? Sıfat cümlesinde ki o zaman veya ki o zaman da anlamına geliyor. Şu örnekleri anlatmaya çalışalım. Bunlar hepsi zaman gösteren ifadeler. Yıl, ay, saat ve tarih gibi. Yani ki o zamanda demeye çalışacağız. Sonra peşine bir, önce bir isim, peşine when yazmamız lazım. Zaman dediğimize göre zaman neydi? Time'dı. Time when. The time when. Ki o zamanda demek. Peki o zamanda veya o yılda nasıl diyeceğiz? Yıl bir zaman gösterdiği için onun için iki anlama gelebiliyor. Yani şuna benzeyen bir şey söyleyeceğiz. The year when, ay neydi? Month. The month when, the hour when, the date when. Yine when zaman gösteren bir e, isimle beraber kullanılırdı ve onu diğerlerinden ayırırdı. Mesela bir yıldan bahsediyoruz. E mesela desem ki çocuklar, o yılı hatırlıyorsunuz mu? O yıl. Hangi yıl? Belli değil. Yani o zaman e, yıl diyeceğiz ve peşine bir cümle söyleyeceğiz. Bir sıfat cümlesi. Bu da diğerine, diğer yıllardan bizim konuştuğumuz yılı ayıracak. Mesela yıl. Hangi yıl? Doğduğum yıl mesela. The year when I was born.
Ay. Hangi ay mesela? Doğduğum ay. Gün. Hangi gün mesela? Doğduğum gün. Önce bunları söylemişim. Yıl. Hangi yıl? Doğduğum yıl. The year when I was born. Ay. Hangi ay? The month when I was born. Doğduğum ay. Gün. Hangi gün? Which day? The day when I was born. Bunlar sıfat cümlesi çocuklar. When'li sıfat cümleleri. Şimdi bunları bir cümlede kullanalım. bin dokuz yüz altmış beş doğduğum yıldır. Yani nineteen sixty-five is the year when I was born. Mart doğduğum aydır. March is the month when I was born. Çarşamba doğduğum gündür. Wednesday is the day when I was born. Şimdi bunları Türkçeden söylemeye çalışalım. İlk söylediklerim, yani bir ve ikinci cümle, yani düzgün bir cümle değil. Yani e, Türkçe'de öyle söylemeyiz. Ama when'in anlaşılması için e, öyle söylemeyi uygun görüyorum ben şu an. Yani bin dokuz yüz altmış beş yıldır ki o zaman da ben doğdum. Yani şurası bir cümle. bin dokuz yüz altmış beş bir yıldır veya yıldır ki o zaman veya ki o zaman da ben doğdum. Şöyle de diyebiliriz bunu. bin dokuz yüz altmış beş yıldır ki o yılda ben doğdum. Ki o yılda ben doğdum.
Dikkat edelim. Bir ve ikinci cümle aynı şeyi söylüyoruz. When'i ki o zaman da diye çevirdim birincisinde. Burada yıl olduğu için when'i ikincisinde yıl olarak çevirdim. Ama biz düzgün Türkçe'ye şöyle deriz. bin dokuz yüz altmış beş benim doğduğum yıldır. bin dokuz yüz altmış beş benim doğduğum yıldır. Veya bin dokuz yüz altmış beş doğduğum yıldır. üç ve dördüncü ifadeler en güzel ifadeler. The thirteenth of March two thousand twenty was the date when our school were closed. Burada on üç Mart okulumuzun kapatıldığı tarihti. on üç Mart tarihti. Hani ilk cümle on üç Mart tarihti ki o zaman okulumuz kapatıldı veya ki o zaman da okulumuz kapatıldı. on üç Mart tarihti ki o tarihte okulumuz kapatıldı. on üç Mart okulumuzun kapatıldığı tarihti. on üç Mart okulumuzun kapatıldığı tarihti. En güzel ifade üçüncü ifade. Bahar zamandır, bahar zamandır ki o zamanda çiçekler açar. Bahar zamandır ki o zamanda çiçekler açar. Yine aynı cümle. Bahar zamandır veya bir zamandır ki o zamanda çiçekler açar. Veya bahar çiçeklerin açtığı zamandır. seven thirty is the hour when I get up. Yedi buçuk saattir. Yedi buçuk saattir ki o zaman da ben kalkarım. Yedi buçuk saattir ki o saatte ben kalkarım.
Ki o zamandayla ki o saatte aynı anlama gelen ifadeler çocuklar. En güzel ifade yedi buçuk benim kalktığım saattir. Veya yedi buçuk kalktığım saattir. üç ve dört en güzel ifadeler. Cumartesi gündür. Cumartesi bir gündür ki o zaman da ben balığa giderim. Cumartesi gündür ki o günde ben balığa giderim. Cumartesi balığa gittiğim gündür. Yani cumartesi benim balığa gittiğim gündür. Dediğim gibi üç ve dördüncü ifadeler e, güzel ifadelerdir. on beş Temmuz Demokrasi Bayramı'nı kutladığımız gündür. Bunu nasıl ifade edeceğiz? Hangi gün? Demokrasi Bayramı'nı kutladığımız gün. O zaman on beş Temmuz gündür diyeceğiz. on beş Temmuz, the fifteenth of July. The fifteenth of July is the day. on beş Temmuz gündür. Peşine ne dememiz lazımdı? Ve on beş Temmuz tarihtir de diyebiliriz. Zamandır da diyebiliriz. Yani bu isimden sonra, the day'den sonra, the time'dan sonra ne gelmesi lazımdı? İlgi zamiri. Yani when gelmesi lazım. fifteenth of July is the day when. Sonra da cümlemizi tamamlamamız lazım. Demokrasi Bayramı'nı kutladığımız, yani the fifteenth of July is the day when we celebrate. The fifteenth of July is the day when we celebrate Democracy Day. on beş Temmuz Demokrasi Bayramı'nı kutladığımız gündür.
five P M pardon, saat beş memurların işten çıktığı saattir. Yani memurlar saat beşte işten çıkarlar, işten ayrılırlar. O zaman beş diyeceğiz, saat beş. Yani five P M. five P M is the hour. Yani beş, öğleden sonra beş saattir veya zamandır. beşine girmesi lazım when. Yani five P M is the hour. When memurlar işten çıkar. five P M is the hour when officers leave from work. five P M is the hour when officers leave from work. Umarım örnekler faydalı olmuştur. Çözeceğiniz testlerde bunları daha iyi analiz edebileceğinizi düşünüyorum. Bu derslik bu kadar. Stay at home, stay healthy, bye bye.